Ben iç hastalıkları uzmanı ve diyabetle yoğun olarak ilgilendiğim dönemde burada bize gelen şeker hastalarına ben çok fazla oruç tutmamalarını öneriyordum. Özellikle insülin kullanan şeker hastalarında, çünkü günde 3 defa 4 defa insülin kullanan bir hastanın zaten pratik olarak oruç tutabilmesi mümkün değil. Çünkü biz şeker hastalarına ne söylüyoruz? Genel anlamda kısa aralıklarla sık sık yemek yemelerini söylüyoruz. Tabii orucun mekanizması da buna çok ters. Uzun süren bir açlık. O nedenle şeker hastalarında biraz sıkıntı ve problem oluyor. Burada da yine insülin kullanmayan şeker hastaları, yani basit ilaç kullananlar Ramazan ayına başlayarak kendini deneyebilirler. Eğer fenalık hissetmiyorlarsa, iftar saatine kadar sıkıntı yaşamıyorlarsa oruca devam etsinler. Ama böyle perişan bir halde sıkıntılı bir tabloyla iftara giriyorlarsa oruca devam etmemeleri en doğrusu. Bir kere tatlı gıdalardan uzak durulması lazım. Ramazan ayında ikramlarda yenilen gıdalar arasında tatlı gıdalar çok fazla. Çok fazla hurma tüketilmemesi lazım. Ağır yemeklerden yine kaçınılması lazım ve özellikle sahurda çok ağır, hamurlu, tatlı gıdalardan uzak durmakta fayda var. Yani özetle şeker hastası kendini kontrol ederek 1-2 gün deneyebilir ama açlıktan ve susuzluktan dolayı iftara zor dayanıyorsa oruca devam etmesi çok doğru değil.